Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık bir poğaça tarifim olacak. Hemen hamurunu yoğurarak tarifime başlıyorum. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvıyağ, iki su bardağı ılık suyu karıştırma kabımın içine aldım. Daha sonra iki yemek kaşığı kuru maya, dört yemek kaşığı toz şeker, hepsini karıştırıyorum. Birkaç dakika bekledikten sonra yavaş yavaş unumu veriyorum ve bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ettim. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur yoğurdum. Şimdi hamurumu mayalanması için ağzını kapatacağım. Yaklaşık bir yarım saat kadar hamurumu mayalandıracağım. Şimdi mayalanan hamurumu hafifçe yeniden yoğuruyorum. Bu arada altına un serperek tezgahımın üzerine aldım. Şimdi üç tane eşit parçaya böleceğim. Bölmüş olduğum her parçayı da şöyle yeniden toparlayarak bir poşetin içine koyacağım arkadaşlar. Son parçamın altına ve üzerine un serperek merdane ya da oklava kullanarak açacağız. Dikdörtgen şeklinde açmaya dikkat ediyorum ben. Eğer açamasanız da sorun değil. Daha sonra kenarlarındaki parçaları keserek hamurumuza dikdörtgen şeklini vereceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk bezemi çok fazla inceltmeden merdanemle açtım. Açmış olduğum hamurumun şöyle yanlarından dediğim gibi fazlalıklarını bıçak ya da rulet kullanarak kesiyorum. Daha sonra da videoda izlediğiniz şekilde poğaçalarıma şeklini veriyorum. Böyle üzerlerinde kafes görünümlü çok hoş şekiller ortaya çıkacak. İstediğiniz iç harcıyla da poğaçalarınızı hazırlayabilirsiniz. Ben kaşar peyniri ve tulum peynirini karıştırarak poğaçalarımın iç malzemesini hazırladım. Tüm poğaçalarımı bitirdikten sonra üzerlerine yumurta sarısı ve sütle karıştırmış olduğum harcı sürüyorum. Daha sonra da çörek otu ya da benim yaptığım gibi haşhaş serperek poğaçalarınızı fırında pişirebilirsiniz. Benim poğaçalarım iki yüz derecede yaklaşık otuz beş dakikada pişti. Görseli çok güzel. Gerçekten hem lezzetli hem yumuşacık poğaçalar yaptım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Evet arkadaşlar, ben de videomun sonuna geldim. Başka tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.